Tanrıların Gölgesinde, Mısır mitolojisinin gizemli dünyası. Mısır mitolojisi, insanlık tarihinin en eski ve etkileyici hikayelerini barındırır. Bu hikayeler, sadece tanrıları değil, yaşamın başlangıcını, ölümün ardındaki sırları ve insanın kozmik düzen içindeki yerini de anlatır. Her şey karanlık ve kaos içinde başladı. Buna Enune adı verilirdi. Bu uçsuz bucaksız boşluktan ilk tanrı Atum ortaya çıktı. Atum, hem erkek hem de dişiydi. Kendisinden Şu'yu, hava tanrısı ve Tefnut'u, nem tanrıçası, yarattı. Bu tanrılar ise dünya düzeninin temel taşları olan Geb, yeryüzü ve Nut'u, gökyüzü, doğurdu. İnsanlar, tanrıların gözyaşlarından yaratıldı ve onların koruması altında dünyada yaşamaya başladı. Mısır mitolojisinin merkezinde Ra, Osiris, İsis, Seth ve Horus gibi güçlü tanrılar bulunur. Güneş tanrısı Ra, her gün gökyüzünde bir kayıkla seyahat ederdi. Bu yolculuk, yaşamın devamlılığını simgeliyordu. Ancak her gece ölüler diyarına girerek, kaosun sembolü olan Apep adlı devasa yılanla savaşırdı. Ra'nın bu mücadelesi, hayatın kaosa karşı zaferini temsil ederdi. Osiris ise ölüm ve yeniden doğuşun tanrısıydı. Onun hikayesi, trajedi ve zaferin birleşimiydi. Kardeşi Set tarafından öldürülüp parçalanan Osiris, eşi Isis'in büyüleri sayesinde hayata döndü ve ölüler dünyasının hükümdarı oldu. Oğlu Horus ise babasının intikamını almak için Set'e karşı bir savaş açtı. Bu savaş, adaletin kaos üzerindeki zaferini simgeliyordu. Ölüm, Mısırlılar için bir son değil, yeni bir başlangıçtı. Ölüler, Osiris'in huzuruna çıkar ve kalpleri, adaletin tanrıçası Maat'ın terazisinde tartılırdı. Eğer kalbiniz tüy kadar hafifse, sonsuz huzura kavuşurdunuz. Ancak kalbiniz ağırsa, ruhunuz Ammit tarafından yok edilirdi. Bu nedenle ölülerini büyük bir özenle mumyalar ve Ölüler kitabı ile donatırlardı. Bu metin, ruhun ahiret yolculuğunda karşılaşacağı tehlikeleri aşması için bir rehberdi. Mısır mitolojisi, sadece antik dünyanın inançlarını değil, yaşam, ölüm ve evren hakkında insanın bitmeyen sorgulamalarını da yansıtır. Bugün hala bu hikayeler, hem gizemi hem de bilgeliğiyle insanları kendine çekmeye devam ediyor.